Bu kim ya?
Ne?
Kim onlar? Ha doktormuş ya. Doktor, doktor.
Kardeşim yardım edeyim dur.
Gel aşkım.
Bu hayırdır ya bu? Böyle kabadayı gibi yürüyor. Hayırdır lan böyle dikelmişsin falan böyle Külhan Bey gibi yürüyorsun. Bana mı dikeliyorsun?
Bana mı diyorsun abi?
Yok dayına diyorum. Sana diyorum tabii. Ne lan böyle Külhan Bey olmaya falan karar verirsin. Hiç heveslenme yani. Senden olsa olsa <laughs> böyle korkuluk olur.
Aşk olsun abi ya. Kocamın korsesi var ondan böyle duruyor. Birileri kemiklerini kırdığı için.
Kız eniştene laf mı dokandırıyorsun sen edepsiz?
Ya Pembe abla Kamer doğru söylüyor ya. Poyraz'ı lades kemiği gibi ortadan ikiye ayırdılar.
O zaman ne geziyorsunuz burada ya? Gerilmiş gerilmiş böyle götürün eve dinlensin yani.
Gezdirmeye değil efendim, iyileştirmeye getirdik. İşte temiz hava, doğal besinler, iyileştirme sürecini hızlandırmayı planlıyoruz.
He ben de her gün paça çorbası yapacağım.
Ay kıyamam ya. Bak Sefer üzülmüşler ya. Vicdan azabı çekiyorlar.
Yo yo, benimki vicdan azabı değil. Bu Poyraz ben iyileşmeden düğününüzü, nişanınızı unutun dedi de ondan. Çabuk iyileşsin diye her gün paça çorbası yapacağım.
He. Sefer Bey yay çok güzelmiş.
Fark ettin değil mi? Aferin lan King Kong. Vallahi algısı açık adamsın.
Ev yapımı galiba.
Aynen, etmet. Şuna bak, ipa bak. Öyle ip gördün mü hayatında? Şahane yaptım yani. Attım vurur bak havada. Up, down, up, down. <laughs> Bak yukarı aşağı gördün mü? Her yere atar yani.
Ay Sefer ya!
Ben çıkarırım onu. Bir dakika ben profesyonelim, ben çıkarırım.
Sakın, sakın, sakın sen dokunma. Bu yaylada başıma ne geliyorsa her şey burada geliyor. Götürün beni.
Hayır.
Haydi. Haydi nasıl vurdum ama tam vallahi ayağına tam isabet oraya aldıydım ha. Cart diye girdi vallahi.
Tamam.
Çok iyi.
Legolas, benim güllerim neden sarı?
Beğenmedin mi minnakım?
Hayır yani sarı gül ayrılığı simgeliyor da. Sen bana ne demek istiyorsun? Ayrılmak istiyorum senden mi diyorsun ha?
Ne alakası var ya? Tam tersi, seni sevdiğimi göstermek için aldım ben onları.
O zaman kırmızı gül alırdın. Sarı gül almazdın.
Çünkü sana beni hatırlatsın istedim minişim. Legolas'ın saçları hani sarı renkte ya. O yüzden.
Bilmiyorum. Bence sen beni sevmiyorsun. Sarı olan gülün anlamı budur.
Yok artık. Bu da mı gol değil? Ya ben seni sevmesem babandan her gün dayak yemezdim.
Yürü be! Baldız, bu adamın sevgisini elindeki güllere bakarak değil, ancak kolundaki morluklara bakarak anlayabilirsin.
Ben de bakacağım.
Ne?
Hani? Hani? Hiç morluk falan yok. Yoksa sen beni Legolas'ın Mine'yi sevdiğinden daha mı az seviyorsun?
Yok aşkım, babandan da azıcık açayım sadece.
Ömer artık kaçmıyor. Baban vurunca hop diğer yanağını çeviriyor. <laughs>
Ben gideyim de kozalak falan toplayayım. Mangal sönecek yoksa.
Ya zeytin gözlüm hadi yapma böyle. Ya.